Haber salsan sevgilim hemen gelirim. Bizim kavuşmamız bize bağlıdır. Karlı dağlar aşar seni bulurum. Her yokuşun sonu düze bağlıdır. Şu sıra dağları da kaldır aradan, ne kadar olsan bir seni yaradan. Bir gün yolun geçerse buradan, bizim kavuşmamız bize bağlıdır. Sen gideli de gözyaşımı tutamam, zehir olsun lokmaları yutamam. Ben bu derdi başkasına satamam. Bu derdi.